Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç. Arnica ile Burçlar Sofrada serimizde bu sefer Terazi Burcu'nu konuşuyoruz. Yanımda Yasemin Gebeş var. Hoş geldin mutfağıma.
Hoş buldum, hoş buldum. İyi ki geldim.
Evet, şimdi seninle Terazi Burcu'nu konuşacağız. Çünkü Terazi Burcu'nun özelliklerini taşıyor musun diye sorarak başlamak istiyorum ben sohbetime.
Terazi burcunun özelliklerini taşıyorum. Yükselenim yay, yükselenimin de özelliklerini taşıyorum.
Güzel bir etki olmuş.
Bir de evet.
Peki yaptığın işle ilgili bir bağlantı var mı? Çünkü Terazi Burcu aynı zamanda iletişimi çok güçlü bir burç.
Sanırım var. Çünkü bizim yaptığımız iş aslında dergicilik, çok fazla estetik kaygı barındıran bir iş. O yüzden de mutlaka taşıyorum. Hem estetik olarak, estetik kaygı olarak aslında terazi burcunun özelliklerini taşıyorum. Hem de iletişimi kuvvetli bir burçtur aslında terazi burcu.
Evet, evet.
Terazi iletişimi simgeler burçlar arasında da.
Aynı. Aynı fikirdeyim.
O yüzden sanırım taşıyorum.
Ben de çünkü araştırdığımda baktım ki Terazi Burcu aynı zamanda hem yeni fikirlere açık hem de yeni fikirleri karşı taraftan geldiğinde onları değerlendirme konusunda açık ki herhalde sizin mesleğinizde bu çok gerekli bir özellik değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Anket yapılmadı ama eğer dergicilikte, şu anda hatırladığım kadarıyla sanıyorum en az 2-3 tane yayın yönetmeni var terazi burcu olan dergi grubunda da. Mutlaka terazi burcu özelliğini taşıyan, yükseleni ya da burcu olan çok fazla dergici vardır diye düşünüyorum.
Peki aynı zamanda Terazi Burcu tatlıya da çok düşkün değil mi? Atıştırmalıklarda tatlıyı tercih ediyorsunuz genelde.
Evet, <chuckles> maalesef.
<laughs>
Ben gerçi çok tatlıdan öte aslında çikolatacıyım.
Öyle mi? O zaman şimdi yapacağımız tarif tam sana göre.
Evet, çikolata.
<laughs>
Son zamanlarda senin biraz sonra yapacağın tarif gibi kakao, avokado, bal, hem doğal olan şeyleri tüketmeyle de ilgili bir hem akım var hem de bence terazi de bunun öncülüğünü yapıyor olabilir, estetik kaygı dolayısıyla.
Değil mi?
Merakla bekliyorum.
Aynı zamanda çünkü sağlıklı beslenme de Terazi burcunun en önemli özelliklerinden.
Evet.
Peki şeyi merak ediyorum ben. Şimdi terazi deyince aklımıza böyle denge geliyor. O denge kaybolduğunda, çünkü biliyorum ki hepimizin içinde biraz ondan biraz bundan var değil mi? Böyle bir illaki bir diğer tarafa da kaymışlığımız vardır. O dengenin içinde kararsızlık da var mı?
Var tabii.
<laughs>
Şöyle bir şey, terazi burcu hayatı boyunca hep hem denge hem estetik hem ahenk hem düzgün iletişim aslında. Daha şey bir burçtur, kavgayı sevmez mesela. O yüzden de o kaosu sevmediği için ondan uzaklaşmak için çok fazla dengeli davranmaya gayret eder.
Değil mi?
Bu da aslında zaman zaman tabii dengesizlik yaratır terazinin hayatında.
Değil mi? Onu soracaktım. Dengeden nasıl kaçıyorsun diyecektim.
<chuckles>
Demek ki o kavgadan kaçarak belki hemen ortamı sakinleştirerek mi o dengeyi yakalıyorsun çevrende?
Evet, aslında ben çok da, yani belki de yükselenimin ya da başka açıların da önemi var bunda. Şeyi sevmem, kavgayı sevmem, kaosu sevmem. Yani çok da böyle kaçan da bir tip değilim. Yani.
<laughs> Tamam, bunu da öğrenmiş olduk.
<chuckles>
Şimdi şöyle tatlımı hemen yapmak istiyorum çünkü senin tadına bakmanı çok istiyorum.
Tamam.
Burada dediğim gibi avokadolarım var, kakaom var, balım var ve muzum var. Muzumu da hemen şurada alayım.
Harika.
Çok kolay bir tatlı gibi gözüküyor değil mi? Ama
Çok kolay, tam bana göre.
evet.
Çünkü buraya gelmeden önce bir arkadaşımla dün akşam konuşuyoruz. <chuckles> Yarına çekimim var dedim. Dedi ki sen ve çekme ne alaka yemek çekimi? Aman sana bir tarif vereyim, çok kolay bir tarif vereyim. Karnıyarık yap dedi orada. Dedim ki
Karnıyarık ona kolay tarif yemiş. Tanışmak istiyorum o arkadaşımla.
çok güzel yemek yapan, çok sevdiğim bir arkadaşımdır.
<laughs> Tahmin ettim, tahmin ettim. Yani kolay bir yemek ve karnıyarık gerçekten mutfakta çok güçlü bir arkadaşım var.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Ama son zamanlarda, yani çevremdeki diğer arkadaşlarımdan da aldığım şeydi, bu basit yemek tarifleri aslında, sağlıklı basit yemek tarifleri hepimizin hayatında.
Evet. Evet.
O yüzden merakla bekliyorum.
Evet, çok teşekkürler. Şimdi burada gördüğün gibi tarif, malzemeler çok az ama burada önemli olan avokadonun çok yumuşak oluyor olması, olgun oluyor olması çok önemli. Çünkü biz bütün bunları karıştırarak bir krema kıvamını yakalamaya çalışacağız.
Hı hı.
Biraz avokadomuz sert olduğunda onu yakalamak çok zor. Aynı zamanda muzumuz da öyle. Hafif böyle kararmış gördüğün gibi. Bunu ancak o krema kıvamını yine olgun muzla sağlayabiliyoruz. Bunlar çok küçük detaylar ama bizi mükemmelliğe götüren detaylar. Onu söylemeden geçemeyeceğim.
Hı hı.
Şimdi avokadomu daha önceden kesmiştim şöyle içi, çünkü biliyorsun bazen siyah çıkabiliyor.
Evet.
O riski göze almamak için ben önceden kestim.
<chuckles> Ha, bir de terazide estetik.
<laughs> O yüzden şimdi şöyle güzel kabuğunu çıkartıyorum. Ve yine avokadonun aslında en faydalı tarafı o kabuğuna en yakın taraflar var ya bu, evet.
Öyle mi?
Çünkü biliyorsun ki renkler koyulaştıkça antioksidan değeri artıyor. O yüzden de avokadonun da en yeşil tarafı kabuğuna en yakın tarafı.
Hı hı.
O yüzden bunu böyle kullanmakta fayda var. Tamam, şimdi bunu da alayım. Şöyle.
Bu yemek tarifleri son zamanlarda çok ilgi görüyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Çünkü Terazi burcunda da var ama bence aslında hepimizin ortak paydası bu duygusal açlık krizleri, duygusal yeme ataklarımız değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı, evet, haklısın.
Hepimizde oluyor onlar zaman zaman. Çünkü çok gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Hem kişisel olarak zor dönemlerimiz oluyor hem de yaşadığımız çevrede, dünya olarak evet onların altından kalkmak için bazen çözümü yemede bulabiliyoruz.
Dünya olarak.
İşte o zaman maalesef ki gördüğün gibi kabuklarımı atmıyorum, kenara koyuyorum.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü bunlar aslında bizim için, özellikle kadınlar için çok güzel nemlendirici.
Cilt için mi?
Evet, bütün mutfağımı temizledikten sonra en son ellerime sürmeyi tercih ediyorum veya yüzümüze olabilir.
Hı hı. Suratımıza mı süreceğiz?
Aynen öyle, bunları atmıyoruz, böyle kenarda biriktiriyoruz.
Tamam, harika.
<chuckles> Çünkü gerçekten aynı zamanda dünyayı daha yaşanır hale getirmek için mutfağımızın da atıksız olması gerekiyor, değil mi?
Evet. Evet, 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 evet.
Şimdi şöyle.
Atıksız mutfak da zaten son zamanlarda bence evet, çok popüler.
Çok popüler değil mi? Şöyle kenara koyayım. Evet. Muzum var. Muzumu da şöyle soyuyorum.
Bunların kalori değeri nedir ya da önemli mi kalori değeri?
İşte aslında eskiden değil mi biz ne kadar kaloriye bağlı yaşıyorduk.
Evet.
Bilim öyle bir şey ki sürekli gelişiyor.
Hı hı.
Bilim de gelişiyor ve biz eskiden nasıl o az az ve sık sık ye durumu varken şu anda o yemeklerimizi belki iki öğüne düşürdük, aralarını açtık.
Acıktıkça ye.
Bunlar hep yeni bilgilerdi. Bunlara adapte olmamız gerekiyor. Kalori de bunlardan biri benim için.
Hımm.
Yani yediğimiz yemeğin kaliteli olması kalorili olmasından çok daha önemli. Evet, burada avokado var. Avokado yağlı bir meyve.
Hı hı.
Eskiden biz yağdan hep uzak duruyorduk. Şu anda kaliteli yağ hayatımıza çok rahatlıkla katabileceğimiz söyleniyor. İşte bu tarif de onlardan biri. O yüzden yediklerimizin ne kadar kaliteli olduğuna bakıyor olmamız çok daha önemli aslında.
Hı hı.
Hiç ona kaloriden bağımsız olarak, evet.
Kaloriden bağımsız bir şekilde diyorsun.
Aynı zamanda bir de miktar da önemli. Neticede bunu ne kadar yiyeceğiz?
Tabii.
Şimdi bu yapacağım ben. En az bir 4 kişilik çıkacak.
Çıkıcı.
Bir paylaşacağız bunu, onu öyle diyebilirim.
Evet. Evet.
Şimdi bir muz daha koyuyorum. Yine böyle buradan olgun bir muz seçtim.
Terazi burcu için aslında yemek kadar, estetik de önemli olduğu için mesela benim hemen şu anda renkler ilgimi çekti.
Evet,
Krem, yeşil, bal rengi, kahverengi, bu renklerin bir araya gelmesi. Yani biz terazilerde çünkü yemeği ne yediğinden çok nasıl yediğin önemli.
evet. O zaman seni sunumda daha çok etkileyeceğim. Çünkü çok güzel bir sunum hazırlayacağım.
Öyle mi?
Evet.
Harikasın.
<chuckles> Şimdi bu ikinci muzumu da koydum. Evet, şöyle hafiften elimde bastırayım. Şimdi burada ben bu Arnica'nın bu ürününü kullanmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Çok pratik.
Evet, ben de kullanıyorum yaptığım sürece.
Birçok parçası var. Şu anda biz küçük parçasını kullanıyorum ama eğer daha kalabalık bir misafir ağırlayacaksam da burada böyle daha büyük hazneli parçası var.
Hı hı. Hımm.
Onu kullanıyorum. Gerçekten çok kolay. Şimdi bunu böyle ezeceğim.
Kadınların hayatını kolaylaştıracak ne kadar güzel aletler şimdi Evet.
Değil mi? Bu alet işler el övünür <laughs> durumu oluyor.
Evet. <laughs>
Evet, şimdi şöyleyken
Hı hı.
o senin çok sevdiğin kakao tadını vermek için
Evet. Harika.
biraz ekleyeceğim. Sofralar demiştin.
Sofralar dedim. Ben kahvaltı sofram şimdi, kendini övmek gibi olmasın ama <chuckles> kahvaltı sofram konusunda hakikaten iddialıyım.
Kahvaltı sofran nasıl?
Çok arkadaşlarım, dostlarım çok beğenirler kahvaltı soframı. Çünkü şimdi yemekle çok şeyim olmadığı için, yani, böyle bir mutfağa gireyim de yemek yapayım diye bir şey herhâlde bu yaşıma kadar hiç başıma gelmemiştir. Yani senin gibi değilim. Yemek yapma konusunda.
Evet ama şimdi hepimiz başka köşeleri tutalım değil mi? Herkes aynı işi yaparsa olmaz.
<chuckles> Olmaz, olmaz.
<laughs> Aynen öyle.
Birinin de yemek yapması lazım. Ben yemek yapmak değil de, işte, sofra kurmayı çok severim. Kahvaltı sofrası da, renkler vardır ya kahvaltı sofrasında, işte, portakal suyu sarıdır, turuncudur, işte, limonata, yeşildir, kırmızılar meyveler koyarım mesela çilek kırmızıdır falan.
Evet.
Onu öyle süslemeyi çok severim ama, işte, yumurtalar beyazdır, böyle o beni çok baktığım zaman, görsel olarak beni mutlu eder ama yumurta pişmiş mi çok, patates yumurta iyi mi, patatesler çiğ mi?
Öyle mi?
Öyle o kadar detay yoktur.
<chuckles> Bir de tabii kahvaltıda normalde her şey hazır oluyor.
<chuckles>
İşte peynir hazır oluyor, ekmek hazır oluyor.
Evet.
O yüzden de o renklerle oynayarak, süsleyerek orada sofrayı bambaşka, yani kendi imzanı atıyorsun.
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Şimdi ben bu arada 2 tatlı kaşığı kadar kakao koydum ve 4 yemek kaşığı kadar bal koyuyorum.
Hı hı. Bal koydun.
Evet, bu şekilde böyle tatlandırıyorum. Doğal tatlandırıcım, sadece bal var.
Hı hı.
Ben zaten soframız bizim imzamızdır diyorum.
Öyle mi? Güzel bir motto, evet.
Değil mi? Evet, evet.
Güzel bir motto gerçekten de.
Çünkü hepimizin kendi tarzı var ve o tarzı her mevsimde başka bir şekilde veya bir kutlamalarla yeni anlamlar yükleyerek sofralarımızı kuruyoruz, değil mi?
Tabii. Biraz Evet, duygu durumunu da galiba yansıtıyoruz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bazen mesela çok renkli sofra kurarız. Bazen de mesela çok sade, çok düz, sadece tek bir renkle sofra kurarız. Yılbaşı mesela rengârenktir çünkü coşku vardır, evet, yılbaşında.
Değil mi? Coşkuludur. Şöyle bir saniye, ben tekrar şunu bir çalıştıracağım.
Evet. Çok kuvvetli bir makineymiş. Gerçekten pürüzsüz bir hale getirdi.
Evet.
İşte burada biz tadına bakabiliriz. Çünkü ben sadece bal ve muz vardı doğal tatlandırıcı.
Hı hı.
Belki burada yetmeyebilir bu tat.
Tamam.
Çünkü gerçekten bu doğal tatlara alışıyor olmak için bir damağımızın da terbiye edilmesi gerekiyor.
Süre gerekiyor.
O yüzden belki burada biraz daha balı arttırabiliriz.
Haklısın.
İçine bir iki tane hurma ilave edebilir arkadaşlar. Onu tavsiye edebilirim ama bence bu bizim için yeterli diye düşünüyorum.
Çok güzel. Donduracak mısın bunu?
Bunu dolapta biraz tutacağım. Evet, dolapta biraz dinlenecek ama önceden süsleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi oradan senden yardım alabilirim süsleme konusunda.
Harika. Seve seve.
Birkaç evet öneri senden alabilirim. Şöyle yaptım. Bunu da evet. Etrafımı biraz toplayayım.
Terazi, bir de fonksiyonel bir bakış açısı vardır aslında. Mesela bu tip aletleri çok kullanır mutfağında. Çünkü şey olduğu için, yani kısa zamanda, bir şey yapmak evet, ortaya çıkartmak istediği için özellikle terazi mutfağında, şey çok önemlidir, mutfak aletleri çok önemlidir.
Değil mi? Ortaya çıksın diye. Evet, ben şimdi şurada servis için tabaklarım var. Bunları böyle evet.
Bunları mı koyacağız üzerine?
Ben bunları servis hazırlarken çay ikram etmek isterim sana.
Harika.
Çok güzel çay demledim.
Çok güzel zaten çayı çok çok severim.
Çok güzel çay demlerim. Çok güzel.
O yüzden ben istersen ikram edeyim.
<laughs>
Ben de ikramı severim.
Ay, çok öyle mi? Çok çok sevinirim. Ben çayımın içine kakule ile karanfil atıyorum. Umarım o baharatları da seversin içinde.
Çok severim.
Ay çok sevindim. Harika.
Demli mi seversin çayı?
Evet lütfen. Bir çay tiryakisi olarak.
Çok içer misin? Ben çok içerim.
Ben sabahları 2 bardak kesinlikle içmeliyim. Onu içmeyince gün içinde o çayı arıyorum. Mutlaka bir yerlerde içmek istiyorum.
Çay da muhteşem lezzetli gözüküyor.
Değil mi? Çok güzel rengi, çok güzel olmuş.
Evet, renge bakar mısın?
Evet.
Renk çok önemli çayda.
Evet.
O yüzden de çaydanlık çok önemli.
Tavşan kanı bu oluyor işte. Evet. Şimdi burada benim meyvelerim var.
Ben şöyle alayım.
Biraz onları bu tatlımın içine saklayacağım onları.
Hı hı.
Şöyle.
Üzerine de koyacak mısın?
Evet, üzerinde biraz koyabilirim. Biraz bundan, biraz bundan.
İşte renk beni fethettin Pelin'ciğim.
<laughs> Daha birkaç sürprizim daha var. <laughs> Şöyle kenara alayım ve devam edeceğim.
Terazi için en önemli şey sunum.
Evet, değil mi?
Evet.
Peki bunun için dolabında böyle tabakların, örtülerin, farklı çatal kaşık setlerin olduğunu düşünüyorum, değil mi?
Var, var. Evet. Var. Evet, evet, var. Yani yurt dışına gittiğim zaman, kıyafet almanın dışında, mutlaka tabak çanak olmasa bile mutfakla ilgili mutlaka bir şey alırım, bakarım.
Peki doğal renklerden mi hoşlanıyorsun yoksa daha böyle, çünkü sizin renginiz böyle güller, yeşiller, pembeler, gül renkleri, o tonlar mı?
Severim. Evet. Aslında değişiyor, biliyor musun?
Nasıl aslında?
Değişiyor o. Yani kimin yemeğe geleceğine bağlı, nasıl bir sofra kuracağıma bağlı.
Ha.
Mesela yaz sofrası mı kuracağım ya da yılbaşı sofrası mı olacak ona bağlı.
Oo, çok güzel.
Genelde düz sade şeyleri severim ama. Sade bir masa yapıp, işte çiçeklerle ya da süslerle, renklendirmeyi seviyorum.
O ışıltılar, pırıltılar Aslan Burcu'na ait herhalde, değil mi?
Daha <laughs> Ha, ışıltılı pırıltılı aslında terazi böyle zarafet düşkünü olduğu için, onda da gümüş var.
<laughs> Ben Aslan Burcu'yum da. O olur mu?
Evet, mesela gümüş severim. Mutlaka bir yerde bir gümüş kullanırım.
Dörde ayırdım. Altta şöyle gizli gizli meyvelerim var.
Evet. Hı hı.
Aralardan bize göz kırpıyor. Şimdi geldik son aşamaya, süsleme. Şimdi burada beyazım var.
Hı hı.
Yeşil ve esas benim gizli malzemem gül yaprakları.
Evet. O! Tamam, gül.
Değil mi?
Kesin gül.
<laughs> Biliyordum bunu.
Evet. En sevdiğim şeydir gül.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle güzel bir beyazla güzel bir yatak hazırlıyorum.
Evet.
Önce bütün bu renkleri daha patlatsın diye. Çünkü gerçekten alttaki o kahverenginin üstüne, değil mi?
Evet.
Renkleri koymak için önce bir o kahverengiyi beyazla sakinleştirmek istedim sanki.
Evet. Çok da güzel yaptın Pelin'cim.
Bilmem ne dersin?
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Harika oldu.
Çok güzel. Evet, şimdi biraz yeşil.
Evet.
Yeşil de şöyle kenara.
Bu tam biraz önce senin söylediğin gözümüzle ruhumuzla doysuna hitap eden bir şey, tatlı oldu.
Değil mi? Aslında işte bu daha önce bahsettiğimiz o duygusal yeme ataklarını da böyle hamlelerle atlattığımızda çok daha doğru bir yol almış oluyoruz.
Evet, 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 evet.
<laughs> O yüzden de ne yapmamız gerekiyor? Ben hep şunu öneriyorum. Mutlaka dolabınızda bu tarz tatlılar bulunmalı.
Hı hı.
Yani illa ki canınız çektiğinde değil, canınız çekmeden önce, değil mi? Çünkü önden bir hamle yapıldığında daha sonra ne...
Tabii. Şekerin çıkmadan.
Evet, evet, o zaman hazır olduğun dolapta böyle bir tatlı olduğunda
Hı hı. Anında yapabilirsin.
açacaksın. O zaman evet, hiçbir şekilde yanlış yerlere yönelmeyip, o hazır gıdalara yönelmeyip kendi yaptığın tatlının tadını çıkartacaksın.
<chuckles> Paketli gıdalara yönelmeyip. Evet, evet, evet.
Şimdi gül yaprakları. Bunları sen koymak ister misin üstüne?
Harika. İsterim.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Şunlardan da koyabilir miyim?
Aa, çok sevinirim, çok sevinirim.
Biraz kırmızı koyup şöyle biraz
Oh, çok güzel oldu.
Şunlardan.
<chuckles>
Tabii gördüğün gibi yapmadım ama süslemeye gelince dayanamadım.
Evet, evet. Ben de zaten fark ettim orada.
Evet.
<laughs> Ama bu da bir meslek biliyorsun.
Ne güzel.
Yani bu styling de bir meslek o yüzden.
Öyle, evet, evet, evet.
<laughs> Tabii ki yemek stylingi de.
Yani tabii hem dekorasyon dergilerinde hem yemek dergilerinde hepsinin aslında kendi alanında styling en önemli şey.
<chuckles>
Son, evet.
Değil mi? Çünkü buna ben ilk görüşte aşk diyorum. Şu tabağı elinize aldığınızda şunu yemek için önce o dışındaki o süslemeyle sizi mest etmesi gerekiyor ki ondan sonra kaşığı alıp o ilk tadı tatmak için heveslenesiniz, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Evet. Şimdi ben bunları böyle koydum ama, sen bence bana
Evet. Yo yo, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel. Ben dur demeyeceğim.
<chuckles> sen bana müdahale edebilirsin.
<laughs> Hay hay, çok güzel. Şimdi şuraya da koyarsak tamam.
Tamam.
Bence bu tam bir yemek dergisinin sayfasını süsleyecek görüntüde bir tatlı oldu.
Öyle evet. <chuckles> Sofra dergisine yakışır bir tatlı yap.
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet. Şöyle kısacık geçeyim neler yaptım. Bu 4 kişilik tatlı için 2 tane avokado kullandım. Olgun olmasını özellikle istedim.
Hı hı.
2 tane muzum var. 2 tatlı kaşığı kadar kakao kullandım. 4 yemek kaşığı kadar bal kullandım. Onları çok kuvvetli bir rondoda o pürüzsüz gelecek şekilde ben arnikayı kullandım.
Tamam.
Pürüzsüz hale getirdim. Ondan sonra 4'e böldüm ve taze meyvelerle ve bu şekilde Hindistan cevizi tozu, Antep fıstığı ve gül yapraklarıyla süsleyerek servise hazırladım.
Hı hı. Harika.
Şimdi çok güzel yine kaşıklarım var. Şöyle,
Aslında, mutfak aletleri olduğunda, bir de hayatımız o kadar kolay ki artık, online alışveriş yapıyoruz. Mutfakta aletlerimiz var. Web sitesine sofra.com.tr'ye mesela ben giriyorum, bakıyorum.
değil mi?
Oradan basit bir şekilde bazen, yani canım yemek yapmak istediği zaman en azından daha kolaylıkla yapabiliyorum.
Tariflerimiz var. Evet. O zaman şöyle, lütfen mutfağa girin, değil mi? Mutfağa girmekten çekinmeyin, korkmayın.
Evet. <chuckles>
<chuckles>
Korkmayın, kolaylıkla yapın ve süsleyin lütfen.
Ha, ilk yemeğinizin karnıyarık olması gerekmiyor. <laughs>
<chuckles> Arkadaşımın da gözleri yaşarmıştır bu arada. <chuckles>
<chuckles> Evet. Lütfen tadına bakmanı rica edeceğim senden. Bunu şimdi hemen yedik ama normalde dolapta bir saat kadar dinlense çok daha keyifli olabilir. Ama eminim ki şu anda bizim o bir saat bekleyecek sabrımız var mı?
Tamam.
Yok.
Bence yok. Benim yok.
<chuckles> Evet, o yüzden afiyet olsun. <chuckles>
Hımm.
Hakikaten tam benim, hani denir ya, tam benim damak tadıma göre ama hakikaten tam benim damak tadıma göre.
Ah, çok sevindim. Evet.
Muhteşem.
İşte burada avokadonun etkisi o kadar az ki sadece o krema tadı vermesine yardımcı oluyor ama çok güçlü bir tadı olmadığı için de bizi hiç rahatsız etmiyor.
Hımm. Hı hı.
Diğer o kakaoyu alabiliyoruz, muzun tadını alabiliyoruz, belki bal bile aradan geliyor ve tabii ki meyvelerimiz.
Anlaşılmıyor hiç. Hı hı. Evet. Hem görsel hem midemiz hem gözümüz doydu Pelin'cim. Çok teşekkür ederiz sana.
Evet. Ben teşekkür ediyorum soframa konuk olduğun için. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.